Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir akvaryum kurulumu ile birlikteyiz. Uzun süredir bir akvaryum kurulumu yapmamıştım. YouTube kanalımda da işlerimden dolayı paylaşımlar yapmamıştım. Yeni bir akvaryum kurmayı planladık. Salonumuzda akvaryum kurmaya karar verdik. Şimdi akvaryumdan bahsetmek istiyorum. Akvaryum özelliklerinden bahsedersek akvaryumumuzun uzunluğu 120 santim, derinliği 60 santim ve yüksekliği 50 santimdir. Cam kalınlığımız 10 milimdir. Bizim için yeterlidir. Aydınlatmadan bilgi vermek istiyorum. Aydınlatma bizim için gerçekten iyi oldu. Çok düşündük nasıl yapalım nasıl yapalım diye. Tavanı delip asalım bir şeyler düşündük ama en güzeli bu şekilde oldu. Salonun genel spotlarından akvaryum üzerine gelen iki tanesini çıkarıp böyle bir spot yerleştirdik. Aynı herhangi bir kesme falan yapmadık. Aynı deliklere bunları yerleştirdik. Çok şık bir görüntü oldu. Ben bu spotları hobi odamda falan da kullanmıştım. Çok memnunum. Güzel bir aydınlık veriyor. Çok şık bir görüntü veriyor. Suyun dalgalanmalarını zemine yansıtmasından dolayı spotu tercih ediyoruz. Tavsiye ederim. Şimdi hep birlikte kurulum aşamalarına geçeceğiz. Güzel bir akvaryum olacağını düşünüyorum. Doğal bir akvaryum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hep birlikte izleyelim.